Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle birlikte civciv ördekleri bir durun da şurada video çekelim ya. Bugün sizlerle birlikte doğada bir gün geçirmeye çalışacağız. Bir gün dediğim yarım saat falan. Aynen. Ama bir gün yazacağım başta, kusura bakmayın. En azından daha geldim. Bu arada sopa aldım. Yanımda kuzenim var dediğim gibi gene. Onu da küçük bir sopa aldık çünkü şeyimiz.
Bak yapma.
Hadi gidelim.
Oğlum ben seni çekerdim.
Böyle daha iyi la. Bir şey olunca falan gösteririz mesela.
Çık oradan ya, çık.
Çıkılmıyor. Tut sopamı. Aa, bunu sikeyim sopa.
<laughs> Kafa kırıldı.
Hadi tut sopayı. Çek. Helal lan Yılmaz.
Ha, burada bir tane daha var. Benimki sağlam oğlum, seninki bak bak. Hemen bak.
Bizim yeni bir sopa bulmamız lazım arkadaşlar. Bu sopa biraz sağlam değil. Ve bileğimde kırmızı bir şey var. Su da yok. Yanımızda hiçbir şey yok. O yüzden yiyecek falan bulsak iyi. Dur Yılmaz.
Benimki kırıldı ama.
Biz normalde hatta eşyalar falan hazırladık. Bıçak falan almıştım. İptal aldım. Sonradan bir anda dağa geldik. Dedim video çekeyim bari. Boşuna gelmiş olmayayım. Her gün video atıyorum ve her gün düzenli olarak güzel video çıkarmaya çalışıyorum. Desteğinizi bekliyorum. Bir beğenirseniz çok mutlu olurum.
Biz beğendik diyor.
Beğeni istiyorum. Bu da sağlam değil. Bana düzgün bir şey lazım.
Tamam.
Yılmaz, su bulmamız lazım, biliyorsun değil mi?
Susadım ben.
Ben de susadım. Bizim su bulmamız lazım arkadaşlar. Ve dikkatli olmanız gerekiyor böyle doğada. Bir an çimlerin içinden yılan falan çıkabilir.
Her şey susadım. Nereye gidelim? Buraya mı gidelim? Buraya mı?
Şimdi
Daha git git bitmiyor.
şurada işte kapalı, şurası kapalı, şurası açık. Şu taraftan gidelim. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar biz bir yerde bence kanka ne yapalım biliyor musun? Bak burada odunlar var. Küçük bir ev gibi bir şey yapalım kulübe.
Buraya.
Şuraya koyalım.
Asla ağaçtan odun almıyoruz. Yer diklerinden alıyoruz.
Aynen arkadaşlar. Yerde düşen odunları Yılmaz şekilde oradan göstereyim. Yerde düşen odunları kullanıyoruz. Kesinlikle ağaçlara falan zarar vermiyoruz. Şurada gördüğünüz ağaca şöyle şöyle dayayıp arkamızı korumak araçlı ağacı kullanacağız.
Arkamızı korumak ama.
Öyle. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi biz konumumuzu belirledik dediğim gibi. Şu ağacın arkası önüne yapacağız. Arkamızı korumak için ağaçtan şey yapıyoruz.
Onun Lan odunum kırıldı ya.
Şu odunları arkaya koyalım, sonra kullanırız bir anda gelirse. Arkada dursun onlar. Ya şimdi kütükleri alacağız arkadaşlar. Planı anlatıyorum. Kütükleri şuraya koyuyoruz.
Odunları koyuyoruz.
Şu kenarlara kütükleri dizeceğiz. Sonra üstüne odunla kapatacağız. İçinde kalmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Hadi video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yer düzenini ayarlayacağız. Yeri temizleyeceğiz güzelce. Ondan sonra temizledikten sonra kütükleri falan ayarlayacağız. Kenarları kapatacağız. Üstünde şuradaki gördüğünüz çamlardan üstünü öyle kapatacağız. Şimdi kamerayı sabitleyeceğiz. Kuzenimle beraber yapmak zorundayım çünkü tek başına yaparsam uzun sürecek. Hızlandırılmış şeklini izleyeceksiniz. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şu anda gözüküyor muyum?
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda hızlandırma şeklinde izleyeceksiniz. Ağaca bir yere sabitlerim telefonu. Hadi bakalım hızlandırma şekline geçelim artık.
Koyalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu getirmemiz biraz uzun sürdü. Hızlandırmış izlediniz. Hatta hemen geldi sizin için ama bizim için ölüm diye yarım saatten beri bunu getirdik. O yüzden videoyu burada keseceğim. Çok hızlandırmış video izletmek istemiyorum size, sıkılırsınız. Bütün odunları getirelim. Ondan sonra videoyu başlatırız. Hadi bakalım bütün odunları toplamaya geçelim.
Ben daha bunları bugün giydim amına koyayım.
Evet arkadaşlar, dur. Heh. <laughs> Şimdi kendimdeyim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi 4 tane küçük getirdik. Küçükleri 2 2 dizeceğiz, sonra üstüne destekleyeceğiz. Başlayalım. Evet, başlatalım. Şimdi
Bunu ağaca beni niye itiyorsun?
bir şey diyeceğim. Bunu böyle yapmamız için bak bu nereye geliyor? Duruyor. Ama bunun üstüne koyduğumuzda düşer.
Geri gel.
O yüzden bize stopa lazım. Var ya, şimdi şöyle koysak ileriden görmek için sonra öbür videoda. Arkadaşlar bu arada ikinci bölümü gelecek. Kısa, sesten dolayı kusura bakmayın. Susun lan!
Bunu yazgın niye çekiyorsun? Bunu niye hiç çekmedik ki?
Değil mi?
Ya civciv böceklerinden kurtulun.
Hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bu yeri kazacağım. Çok uzaktan da çekme.
Tamam.
Göstereceğim ya. İki yeri kazacağım. Ona göre ona bir destekleme aracı yapacağım.
Ayağına kasalım.
O kadar uğraşıyoruz arkadaşlar. Ellerimin içine bakın. Bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bak şu araya bir yere sıkıştırabiliriz aslında bunu. Şöyle.
Çünkü hayır oğlum, daha ayarlamadık biz onu.
Ayarlandı oğlum, böyle iyi.
Bak oğlum arkayı ne yapacağız?
Orayı kapatırız bir şeylerle. Gözün olarak kullan.
Bak onu çapraz mapraz koyarsak.
Bak oğlum, bak bak.
Bir şey diyeyim, bu yağmurdan.
Bir dokunsana. Al.
Hızlı vurmadım ki.
Kim buna hızlı vurar arkadaşlar? Bunu, yani bir canlı, ben buna bir tekme atayım falan der mi? Bacağım kaşınıyor ah. Böyle bir destekleme aracı yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kütüğü koymak için. Bak ikinci kütüğü nasıl koyacağız?
İkisi beraber koyacağız. Kamerayı yerleştir gel.
Bence bak kamera nerede dursun biliyor musun?
Nerede dur?
Kamera
Yerden ağır çekmeyeceğiz.
şurada dursun.
Hı. Yüzümüz gözükmüyor.
Yüzümüz görünmesi gerek yok.
Kaldırıyor musun?
Aa, düşüyorum.
Kaldır.
Arkadaşlar şimdi kusura bakmayın, yüzümüz görükmüyor. Şurada üstüne koymak için 5 dakika koyacağız. Sonra tekrardan alacağım kamerayı. Al.
3, 2, 1 kaldır.
Ah.
Dik koyacağız ha.
Tamam.
Dik koyacağız, yıkılır.
Tutacağım.
Altı, bak alttakini tut tut.
Tam tutuyorum alttakini ya.
Gidiyor altta.
Alttakini tut. Sen alttakini tut.
Tutuyorum elim tutayım. Onu gidiyor. Bu burada durmaz. Baksana amına koyayım, yamuk ya. Oğlum bak büyük sopa lazım biz buraya kadar yetiştirmemiz için. Büyük sopa bulsana bir tane. Ne yapıyorsun oğlum?
Bir şey deniyorum, bir dakika. Şunu şöyle sabitle şunu şöyle.
Bak tut. Tut öyle. Öyle tut, öyle tut, ben geliyorum.
Şu aşağı sabitledim mi var ya, çok efsane olacak.
Tamam öyle tut, geliyorum.
Arkadaşlar hem şurada kütük tutuyorum hem de sizle video çekmek için uğraşıyorum. Kanalıma abone olup video beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir de sıfır ekipmanla geldik.
Ne bulsam?
Çakmak bile yok.
Daha büyüğü lan.
Normalde ekipmanlarımızın hepsi vardı.
Sigara da yok.
Sigara içmeyin.
Ne?
Sigara içmeyin. Bak dın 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 dın. Evet. Bu arada yeni kamera almak için para biriktiriyorum.
Oğlum büyük sopa yok.
Kamera alınca daha güzel gelir.
Hep küçük var.
Getir işte onları be. Aa, düşüyor.
Oğlum küçüğü ne yapacaksın?
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi şu şekilde L şeklinde şu kütüğü durdurmaya başardık sonunda. Şu tarafları da arkadaşlar, ver odunu be. Şu tarafları da arkadaşlar şu şekilde odunlarla kapatıp üstünde yeşilliklerle falan kapatırız. Bu arada şimdi soranız olur. Şunu niye bağladım? Bunu burada bırakmayı düşünüyorum. Bir dahaki videoda gene buraya geleceğiz. Ve daha sağlam geleceğiz. O yüzden bu video 25 like gelirse tekrardan buraya geleceğiz.
Oğlum çok az.
Ha?
Çok az söylüyor.
Video uzun zamandır atmadığım için onlar haklı. Uzun zamandır video atmadığım için. Şöyle ileride mesela tutacağız, siz görmüyorsunuz. Aşağıda yol var.
Var ya bizim bahçeye gelince görürüz bak.
Ona göre görülür.
Şu bahçeye gelince görürüz.
Değişik. Düzgün olarak kullanıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi şu şekilde buraya bir mekanizma yaptık. Şurası da dümdüz. Şunu kenara koyacağım. Bunu birazdan sizlere göstereceğim, bir yere asacağım. Şimdi ben bu odun şu şekilde şu hizalarında bir odun bulacağım. Bunun ne kadar yetiyor mesela buna? Şöyle dursa. Tamam.
Dur bir.
Evet arkadaşlar, tekrardan beraber. Şunu hizasını dediğim gibi yapacağız. Bunun hizasında bir odun bulmaya çalışacağım. Şimdi buradan Şöyle çürük mürük hiç dinlemeyeceğim. Direkt üstünü kapatsın benim için yeter. Bu mesela buna olur. Başka. Sağlam odun olmasına gerek yok. Üstünü zaten şunlarla bile kapatabilirim. Bir dahaki videoda %100 daha güzelini yapacağım. O yüzden takipte kalın. Şimdi keseceğim. Bu arada dediğim gibi ağaçta hiçbir şekilde odun almıyoruz. Hepsi yerde, şöyle etrafta görüyorsunuz zaten. Yerdeki odunları alıyorum. Hop, şunu keselim. Tamam. Şimdi keselim. Tamam. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi bunu bu şekilde koyacağım. Küçük diyeceklerin aranızda bu ev nasıl bir ev? Küçücük bir ev. Bunun içinde kalınırım falan diyeceksiniz. Sadece videoda ev yapılsın diye gösteriyorum. Yani en azından yapmaya çalışıyorum. Öbür videoda kesinlikle daha güzel bir ev yapacağız. Sadece şu anda zaman ve malzeme bir de malzeme sıkıntımız var.
Zamanımız yok.
O yüzden hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum size. Kusura bakmayın. Şöyle aralara boşluk bırakacağım. Bunların üstüne neyle kapatabiliriz? Kameraman bir şey söyle. Neyle kapatabilirim üstüne? Gel bakayım bir.
Şuradaki dallarla kapatabiliriz.
Hangi?
Şuradakileri.
Bunlar mı ya?
Evet.
Ben de düşündüm onlardan.
Bak ama dalından kırmayacaksın şeyi. Bak dalıyla bir alacaksın, dalıyla bir koyacaksın. Yardım edeyim mi?
Hayır. Ben yaparım. Gel.
Bir tane bir tane alıp gitme lan. Kameramanı yoruyor.
Şimdi.
Bak güzel oldu ama.
Ah. Şöyle.
İnşallah bu evi biri gelip yıkmaz. Yemek boşa gider ama.
Ya yıkılsa da arkadaşlar bizim artık yerimiz burası. Buraya daha güzel şeyler yapacağız. Merak etmeyin diyecektim. Odun düştü. Amazon'u tutayım. Nasıl duruyor ileride kamerada? Güzel duruyor mu?
Evet ama küçük. İleride büyüyecek yani.
Yapacak bir şey yok. İleride büyüyecek.
Bir daha geleceğiz ya. Geç kaldık oğlum videoyu çekmek için.
Evet arkadaşlar, saat şu anda kaçtır kim bilir. Çok geç kaldık. Şimdi arkadaşlar tamam, üstüne gördüğünüz gibi kapattım. Şimdi şurada bir boşluk var. Bu boşluğu kapatmam lazım. Ev
Şey yap, odun koy oraya.
işi çok uzun sürdü. Bir an önce ev işini bırakıp bitirip etrafı temizleyip öbür videoya, yani ikinci doğaya da kalma videomda yere ateş yakacağım. Onu ayarlayacağım ateşleri. Şimdi burayı kapatmam için şunlardan gene kullanabilirim. Doğa ana, bana odun verdiğin için teşekkür ederim.
Bu odun bak bu ağaçtan düşmüş o kadar odun.
Evet.
Hop. Gel buraya. Seni alacağım Pikachu. Ciddi geliyor herhalde. Şimdi. Ya, ah düşüyordum. Ben şuradan şöyle keseceğim bunları.
Bir şey diyeceğim, biz bu odunları buraya koyduk ya.
Aha.
Arılar gelmeye başladı.
Var mı?
Evet.
Evet, fark ettim. Arkadaşlar şu küçükleri aldıktan sonra arılar dolmaya başladı. Belki arıların yuvasını bozmuş olabilir. Kusura bakmayın.
Onu bozsa gari sokar da.
Değil mi? Ay, o da var.
İçinden düştü, altından.
Onların hepsini ayarlayacağım. Ben sadece içine rastgele bir şeylerle doldurmaya çalışıyorum. Hop. Yalnız var ya, içi çok güzel oldu birader ha.
Aynen.
İçi gerçekten güzel oldu. Yani büyük olsa biraz kalırım yani burada.
Kalınır.
Kalınır kesinlikle.
Evimiz de yakın.
Hop. Hop. Şöyle çapraz koymak istiyorum bunu. Hop. Bir daha odun alacağım. Aa, evet bak bu biraz daha iyi. Ona bakılırsa.
Bak onu kullanma, ne yapalım biliyor musun? Bir dakika evi genişlettiğimizde üstünü korursun.
Şimdi kullanalım. Öbür videoda başka bir şey buluruz.
Ama bozma, kırma. La bir susun ya. Oğlum kafam şişti la, hadi bitirek gidelim.
Lan! Sus lan! Kafam sikildi ya. Sen nereye çekiyorsun? Bak gene bakıyorsun etrafa ya.
Hayır buraya çektim, nasıl buraya çekiyordum.
Kamerayı biraz sana öğretmem lazım. Evde antrenman yapacağız. Unutturma bana. Neyse. Ha, bu arada 2 gün sonra video atamazsam eğer internet evde bitmiş demektir. İnternet alınca video çekmeye gene devam edeceğim. Siz aynen video atmıyorum gibi göreceksiniz ama her gün video çekeceğim.
Kuzenim de çekerim. Aa bisikletim bizim orada mı? Yürüyerek gelmeyeceksin oğlum o zaman. İşe de gideceksin.
Şimdi
Çalışmaya gideceksin. Tam bir kapandı ha.
tam kapandı değil mi?
Arkamızı sağlam aldık bir de, bir daha akındık.
Aynen.
Kalmaya kalırsak. Girsene bir içine eğilerek. Çömeş.
Şöyle bir uzaktan videomu çek bakayım. Arkadaşlar şu anda bence üstüm mekan kapalı, etrafım kapalı. Korumadayım. Arkamda da ağaç var. Gayet iyiyim. Yani doğada bundan daha güzel yapılır mı? Yapılır. Öbür bölümde zaten daha güzelini yapacağım. Şimdi kullanmadığım eşyaları, odun parçalarını falan kenara koyacağım. Öbür video stok yapacağım. Şöyle.
Şunları falan almak istiyorum. Şöyle ayağımla temizlemek istiyorum.
Ya bir daha dökülür o ağaçtan, temizleme.
Olsun. Temiz görünsün. Biz temizleyelim gene de. Temiz görünsün de.
Bir dahakinde buraya eldivenle gelecek. Bir şey diyeyim mi? Bunların hepsi alınmaz.
Nereye çekiyorsun ya?
Ha.
Evet arkadaşlar. Şimdi tekrardan beraber.
Sopa.
Şimdi sopanın ucunda kırmızı bez var. Bu bez inşallah bir şey olmaz. Bunu bir yere sabitlememiz lazım.
Onu evin olduğu yere sabitle.
Şöyle dursa. Burası kimin birisinin değil değil mi? Bildiğin orman. Buraya birileri gelir mi? Gelebilir, gelmeyebilir. Bunu nasıl sabitleyeceğiz?
Ben sabitleyeyim mi?
Nasıl sabitleyeceğiz? Ver kamerayı bana. Evet arkadaşlar, bu sabitlemeye çalışıyor ama biz yoldan geleceğimiz için o yola görmesi lazım.
Evet. Hayır, yoldan gelmeye gerek yok bak. Şurası bizim bahçe amına koyayım, görürüz. Zaten bu gözükür. Oğlum geldiğimiz yol nerede? Zaten.
Geldiğimiz yer orası değil, geldiğimiz yer daha aşağıda.
Aşağıdan. Biz buraya gelmedik.
Evet, bayağı geldik. Yoruldum.
Öğlen çekemedik, şimdi çekiyoruz. Öğlen çektirmedim.
Şöyle bak, bunun böyle durması lazım benim için. Öyle durması için de şurayı kapatmam lazım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi şurayı yapmak zorunda kaldım. Zaten yol orada. Şuna şuraya çıktığımızda, aradığımızda direkt bunu görürüz. Öbür sopayı da şuraya sabitledim. İçi de şu şekilde oldu. Küçük oldu. Öbür videoda daha fazla büyüteceğim. Yani bunun yanına bir tane daha, iki tane daha kütük koyup buraya iki tane daha kütük koyup daha büyük bir yer yapacağım. Etrafını falan temizleyeceğiz. Arkadaşlar işte dediğim gibi buraları düzelteceğiz öbür videoda. Bu video biraz kısa oldu. Doğada kaldığımız göre. 25 like gelirse yenisi hemen gelecek anında. 25 like yapmanız lazım. Sizi seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Yandaki videoya tıklayarak diğer videoya gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Her zaman bir şeyle kapatıyordum ama burada neyle kapatacağım? Kozalak ver. Evet arkadaşlar, bu sefer de kozalakla kapatacağım. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Hayatta ne istiyorsanız onu yapın. Hoşçakalın. Bay bay.